Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Dünyadan derleyip toparladığım haberleri burada sizlere anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Önce özetler, sonra derinlemesine konular. Dün akşam yaşanan bildiri savaşları. Türkiye'ye karşı bildiri yayınlayan Fransa, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunan, Mısır ve Kıbrıs Rumlarına Türkiye öyle bir cevap verdi ki hepsi alayı birden totoşlarının üzerlerine oturdu. Bu yaşanan bildiri harbinden sonra Türkiye göstere göstere, hepcüne göstere göstere peşi sıra ardı ardına Libya'ya kargolar gönderdi. Görüntüler muazzam. Ve bugünün en güzel, en bomba haberlerinden biri benim için esasen öyle. Türkiye, TCG Anadolu için savaş jeti problemini çözmek üzere. Hadi inşallah diyelim. Türkiye İtalya'dan Harrier cinsi savaş jeti almaya hazırlanıyor. Güzel, güzel bir başlangıç. Ondan sonra salıver TCG Anadolu'yu Libya açıklarına. Bak sen gör o zaman oyunları. Macaristan'dan bir haber. Macaristan silah sistemlerini Türkiye ile güncellemeye başladı. Türkiye üzerinden güncellemeye başladı. Aselsan'ın sarpları Macaristan yolunda. Türk-Macar işbirliği günden güne artıyor. Kuzey Afrika'da, Orta Doğu'da Fransa'ya çıkmazları yaşatan ülke Türkiye. Tüm bu konular için buyurun videoya dostlar. Dün akşam adeta bir bildiri savaşı yaşandı sevgili dostlar. Bir tarafta Fransa, Yunanistan, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri ve cücük, hani şu küçük yer var ya, Kıbrıs Rumları. Hepsi birleşti. Türkiye'ye karşı bildiri yayınladılar. Türkiye'nin Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta ve Libya'daki adımlarını şiddetle kınadılar. Bak sen kınayana bak. Esasen bildiri savaşları geçen hafta başlamıştı. Geçen hafta Birleşik Arap Emirlikleri BAE Türkiye'ye karşı Libya noktasında bildiri yayınlamıştı. Türkiye Libya'da Arap işlerine karışıyor, Arapların iç işlerine karışıyor. Türkiye kendi işine baksın demişti BAE. BAE'nin bu yaptığı küstah açıklamaya Türkiye öyle bir cevap verdi ki daha da kalkamaz demiştim. Kalkamadı ama ne yaptı? Gitti bu sefer yanına yancılarını buldu. Birileriyle birliktelik yaparaktan yine Birleşik Arap Emirlikleri bildiriye imza attı. Bu da ikinci bildiri oldu. Türkiye, Trablus hükümetine, UMH hükümetine yaptığı askeri takviyelerle, desteklerle, yardımlarla bölgenin istikrarını tehlikeye attığını iddia ettiler. Hayır, biz hiçbir yeri tehlikeye atmıyoruz. Esas siz tehlikeye atıyorsunuz. Biz bölgeye güven getiriyoruz, güven.
Türk Dışişleri Bakanlığı dün yayınladığı karşı bildiriyle adeta bu hokkabaz beşlisine Osmanlı tokadının alasını geçirdi. Kendi akıllarınca birlik oluşturaraktan Türkiye'yi köşeye sıkıştırırız, Türkiye'yi uluslararası arenada yalnız bırakırız düşüncesi içinde olan bu beşli hokkabaz çetesine Türkiye'nin karşı bildirisi aynen şöyle. İlk olarak Fransa'ya. Fransa aklınca Fransız öpücüğü atmaya kalktı. Tam o Fransız öpücüğünü atıyordu. Ağzının ortaya şıllak tana bir tane Osmanlı tokadı yerleştirdik. Fransa. Ahan da öyle oturdu. Fransa'ya aynen şunu söyledik. Barış Pınarı Harekatı'yla Suriye'de bir terör devletçiği kurmaya çalışan Fransa hayalleri suya düşünce böyle sağa sola saldırmaya başladı. Fransa, Türkiye'ye karşı oluşturulan Şer İttifakı'nın Hokkabaz Beşlisi'nin elebaşı, çete lideri olma pozisyonuna geçti. Fransa, Yunan'ın, Mısır'ın, BAE'nin ve Cücük Kıbrıs Rumlarının hamiliğine soyundu. Husol, otur oturduğun yere Fransa dedik. Yunan'a ve Cücük Kıbrıs Rumlarına eziksiniz dedik. Ezik. Çünkü Türkiye ile masaya oturup hem Kıbrıs konusu noktasında hem Akdeniz, Doğu Akdeniz, Ege Adaları problemleri noktasında birebir Türkiye ile konuşmak yerine birileriyle işbirliği yaparaktan Türkiye'yi köşeye sıkıştırmaya çalışıyorsunuz. Birileri sizi yönetiyor, siz ancak ezikliği oynarsınız dedik Yunan'a ve Kıbrıs Rumlarına. Yorgo yine yanlış at oynadı. Enayi Mısır yönetimi, enayi Mısır'daki Sisi, kendi halkının çıkarlarını düşünmek yerine başka ülkelerin çıkarlarını düşünen bir darbeci Sisi yönetimi. Mısır halkının çıkarları dururken sen gidiyorsun Birleşik Arap Emirlikleri, Fransa, Yunan, Kıbrıs Rumlarının çıkarlarını koruyorsun. Enayi misin sen? Sisi dedik. Oh ne güzel dedik. Ve Birleşik Arap Emirlikleri BAE. BAE'ye tokadın ikincisini attık. Geçen hafta attığımız adeta %100 yerli ve milli mamle bombası tadında bildiriden sonra BAE dünkü bildiriden sonra bakalım bu sefer yanına kim alacak, kimlere sarılacak? Birleşik Arap Emirlikleri'ne tek cümle kurduk. Sizin ama sizin tek çıkar noktanız Türk düşmanlığı. Siz adeta BAE yönetimi, Birleşik Arap yönetimi Türk düşmanlığı üzerinden bölge ülkeleri üzerinde bir hakimiyet elde etmeye çalışıyorsunuz. Sizin Libya'da, Somali'de, Yemen'de yaptığınız vukuatlar ortada duruyor. Ama bu defa karşınızda güçlü Türk milleti var. Tokadımızı yiyeceksiniz. Sizi ağababanız İsrail ve abiniz Suud dahi kurtaramayacak. Ey BAE, ey Bin Zayed. Dün yayınladığımız bu karşı bildiriden sonra bugün Yunan Dışişleri Bakanlığı'ndan bir mesaj var. İlginç bir mesaj. Yunanistan Türkiye'den korkmuyor dedi. Bu Yunan Yorgolar.
Korkmuyorsunuz. Biliyoruz korkmadığınızı. Sadece brrr titriyorsunuz ama sizi haminiz Fransa kurtaramaz. Kaçarınız yok. Mutlak sona doğru gidiyorsunuz. O sonda, finişte karşınıza sadece ama sadece Türkleri göreceksiniz, Türkiye'yi göreceksiniz. Mavi vatanımıza sizi asla ama asla sokmayacağız. Ya adam olursunuz, iyi ilişkiler kurarsınız ya da böyle yanınıza birilerini alaraktan, sözde güç devşirerekten bize, Türklere, Türkiye'ye kafa tutmaya çalışacaksınız. Ama o kafa bulanık kafa, o kafa sirtaki kafa. Dün akşam yaşanan bildiri harbiden sonra arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Türkiye Libya'ya peşi sıra peş peşe uçaklar gönderdi. Elhamdülillah. O uçaklar oraya boş yere gitmiyor. Son günler, hatta son 10 gündür Türkiye, Rusya, Birleşik Arap Emirlikleri, Yunanistan, Mısır bir çetrefilli çatışma var. Şimdi işin içinde Fransa da artık açık açık olduğunu gösteriyor. Bu süreçte bakın kimler katılmadı, çok dikkat çeken bir ayrıntı. İtalya ve İsrail. İsrail Yunanistan'la Kıbrıs Rumlarıyla bir imza atmıştı. EastMed, Doğu Akdeniz Boru Hattı projesine imza atmıştı fakat bu bildiride yer almadı. İtalya dün yayınlanan bu bildiriye imza atmadı. Beşli Hokkabaz çetesi Fransa'nın liderliğinde Yunanistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır ve Cücük Kıbrıs Rumları Türkiye'ye karşı bir ittifak oluşturdu. Bu bize karşı oluşturulan ittifaka karşı Türkiye bir ittifak oluşturma içinde demiştim sizlere daha önce. Evet. İtalya, Malta ama Malta esasen küçük bir ülke. Malta üzerinden İngiltere. Yani İngiltere, İtalya, Türkiye farklı bir birlikteliğe doğru gidiyor. İsrail uzaktan böyle bağımsız kalaraktan belki de ilerleyen aylarda, ilerleyen haftalarda Türkiye ile bir MEB antlaşması imzalarsa İsrail de farklı bir taraftan Türkiye'nin yanında yer alma sürecinde olabilir. Devletler arası ilişkilerde duygusallığa yer yok. Devletler arası ilişkilerde sadece ama sadece kendi milletlerinin, kendi halklarının çıkarlarıdır önemli olan. Türkiye'de bu bağlamda Türk milletinin çıkarı neyi gerektiriyorsa onu yapacaktır. Elhamdülillah onu yapıyor. Ve bugünün en bomba haberi. Bugün çok güzel bir haber sevgili dostlar. Çok güzel bir iddia diyeyim. Yunan basını ve İtalyan basını şunu işliyor. TCG Anadolu için savaş jeti problemi çözüldü. Elhamdülillah diyelim biz de. Türkiye İtalya'dan her yer cinsi savaş jeti almaya hazırlanıyor. Amerika ile yaşadığımız problemler, S-400 problemleri, bu bağlamda F-35 programında Türkiye'nin dondurulması ve TCG Anadolu için almayı planladığımız, hatta aldığımız, parasını verip satın aldığımız F-35B'ler rafa kaldırılmıştı.
Hani o sayfa tamamen kapanmamıştı ama rafa kaldırılmıştı. Tabii Türkiye 29 Ekim 2020 yılında TCG Anadolu'yu resmen hizmet almayı hedefliyor. Hizmete alacağız ama üzerine indireceğimiz bir savaş jeti olmayacaktı. Bu problemi Türkiye aşma noktasında İtalyanlarla anlaştığı iddia edildi. Amerika, İspanya ve İtalyan donanmalarının sahip olduğu Harrier model STOL uçakları Türkiye İtalya'dan 16 adet almayı planlıyor. Hali hazırda dünya üzerinde kullanılan iki çeşit STOL uçağı bulunmakta. Bu STOL uçakları şudur sevgili dostlar. Dikey iniş yapabilen ve kısa mesafede kalkış yapabilen uçaklara STOL uçaklar denilmekte. Dünya çapında kullanılan iki tür STOL uçağı var. Bunlardan biri Amerika'nın F-35B'leri, diğeri ise İngiltere'nin ürettiği Harrier cinsi uçaklar. Zaten uzun zamandır Türkiye ve İtalya bir yakınlaşma süreci içindeydi. Ben bunun defaatten videolarını yapmıştım. Türkiye'nin Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de yeni müttefiki acaba İtalya mı diye ayrı bir videoda çekmiştim. Bu yakınlaşmanın meyvesi olaraktan Türkiye İtalya'dan Harrier uçaklar alacak. İtalya Libya'da Türkiye'nin karşısında durmuyor. İtalya Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin karşısında yer almıyor. Özellikle dün yayınlanan bildiride İtalya yok. Bu çok önemli sevgili dostlar. İtalya'dan almayı planladığımız bu Harrier cinsi savaş jetleri 1995 yılında üretildi. 25 yıllık savaş jeti. Bu savaş jetleri 5 ton mühimmat taşıyabiliyor ve 1 Mach hızında uçabiliyor. Harrier cinsi savaş jetleri inşallah TCG Anadolu'ya konuşlandırılacak. Ben bunun haberini aylar önce çektiğim videoda anlatmıştım. Esasen TCG Anadolu'ya konuşlandıracağımız bu İtalya'nın vereceği, İtalya ile anlaştıktan sonra alacağımız Harrier cinsi savaş jetleri pilotlarımızın eğitim için özellikle gerekli. Çünkü yeni bir sistem, hani dikey iniş yapabiliyor, kısa mesafede kalkış yapabiliyor. Böylece tecrübemiz artmış olacak. Bu şekilde TCG Anadolu'yu çok güzel aktif şekilde kullanmış olacağız. Ayrıca ilerleyen aylarda, belki de yakın zamanda tekraren F-35 programına alınmamız ile gelecek olan F-35'leri kısa zamanda TCG Anadolu'ya konuşlandırıp kullanabileceğiz. Pilotlarımız için ekstra da bir böyle uzun uzadıya eğitime gerek kalmayacak. Kısa bir eğitim ve uçaklar oradan kalkıp Libya semalarında, belki başka bir semalarda uçabilecek, keşif gözlem yapabilecek, hak isteyenin hakkını verecek. Aselsan Sarplar Macaristan yolunda. Türkiye-Macaristan işbirliği günden güne artmakta sevgili dostlar. Aselsan Macaristan için uzaktan kumandalı füze tehditlerini algılama sistemini satacak. Sarp sistemleri Macaristan yolunda. Ayrıca Macaristan Türkiye'den zırhlı araçlar da alacak. Bu bağlamda Ejder Yalçınlar Macaristan yolunda. Kuzey Afrika'da ve Orta Doğu'da Fransa'nın yaşadığı büyük tehdit, Fransa'nın yaşadığı büyük çıkmaz. Ne bu?
Türkiye çıkmazı. Fransa özellikle Orta Doğu'da, Kuzey Afrika'da 200 yıllık bir geçmişe sahip ve o bölgede sömürgeci olarak bulunmaya devam ediyor. Ama ne zamanki Türkler bölgeye gelmeye başladı, Fransa'nın durumu kötüye gitmeye başladı. İngiliz uzmanlar şunu söylüyor sevgili dostlar. Türkiye'nin Kuzey Afrika, Orta Doğu, Karadeniz, Ege Denizi, Akdeniz, Doğu Akdeniz'deki inanılmaz adımları Fransa'yı adeta şoka uğrattı. Fransa'ya çıkmazları yaşatıyor. Türkiye tüm bu bölgelerdeki kuralları bir bir değiştiriyor. Hatta şöyle devam ediyorlar. Fransa son yıllarda Türkiye ile karşı karşıya kaldığı bu kadar çıkmazı başka hiçbir ülkeyle yaşamadı. Türkiye Fransa'ya Doğu Akdeniz'de, Suriye'de, Orta Doğu, Kuzey Afrika'da her tarafta çıkmazları yaşatıyor. Fransa yüzünü nereye dönse karşısında artık Türkiye'yi görüyor diyor uzmanlar. Türkiye'nin bu proaktif dış siyaseti Fransız liderlerinin beklemediği bir durumdu. Ne Sarkozy bekliyordu, eski Fransız başkanı, ne de şimdiki başkan Macron bekliyordu. Türkiye artık Türkiye'nin güvenliği dışarıda başlar politikasını uyguluyor. Eskiden neydi? Eskiden Türkiye'nin güvenliği Türkiye sınırları içinde başlar. Bu bağlamda Türkiye ona göre strateji geliştiriyordu, ona göre adımlar atıyordu. Fakat artık öyle değil. Türkiye'nin güvenliği Libya'da başlar. Türkiye'nin güvenliği Somali'de başlar. Türkiye'nin güvenliği Katar'da başlar, Libya'da başlar, Kıbrıs'ta başlar. Ona göre Türkiye tekrardan kendi politikasını güncelledi diyor uzmanlar ve son nokta şunu söylüyor. Fransa Türkiye'nin bu artan gücü karşısında Türkiye ile anlaşmaya gitmek zorunda, yoksa Türkiye'nin karşısında yapacağı hiçbir şey yoktur Fransa'nın diyor bu İngiliz uzmanlar. Türk'ün gücünü bilin sevgili dostlar. Türkiye'nin gücünü bilin sevgili dostlar. Artık eski Türkiye yok. Artık güçlü, ileri ve daha ileri diyen bir Türkiye var. Bu bağlamda hüzünlenmeyin, karamsarlığa düşmeyin, kendinizi küçük görmeyin. Bizler aziz ve necip bir milletin evlatlarıyız. Bizler geleceğe yön verecek olan, geleceğin inşasını tekrardan üstlenecek olan aziz bir milletin, Türk milletinin evlatlarıyız. Gelecek inşallah Türkiye'nindir, gelecek inşallah biz Türklerindir. Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.